Sınav turu yapalım hadi bakalım. Kafenin önünden kalkış yaptığımız zaman ön kaput, arka kaput, araç içi tanıtımı yapılacak. Ondan sonra sınava başlanacak. Başlayalım hadi. Önce kemer. Evet, start verdik. Kalkış sinyali verdik. El frenimizi indirdik. Araç kontrolü yapacağız. Uygun zamanda yola çıkacağız. Sağlık ocağına kadar ilerleyeceğiz. Oradan dönüşümüz var. Güzergahın sonu sağlık ocağı kavşağı. Araç kontrollerini sağlayacağız. Devam edelim. Kasislere gelince yavaşlayacağız. Aracımızı yavaşlatacağız. Kasisi atlattıktan sonra gaz. Üçüncü vitese de atalım. Gayet iyisin sen. Bastın debriyaj. Üç. Bırak, ver gazı. Yoksa bu tur bitmez. Öyle değil mi? <laughs> Işıkları kontrol ediyoruz. Yeşil ışık yanıyor. Kontrol etmeden ışıklarda geçiş yapmıyoruz. Yavaşla, sakince debriyaj, fren, dur. Tamamen aracı durdur. Evet. Her duruş yeni bir başlangıç. Birinci vitese atıyoruz. Kalkışımızı yeniden yapıyoruz. Hızlandır. Üçüncü vitesteyiz. İkinci vitesi alıyoruz. Yavaşladık. İkiye aldık. Tekrardan hızlandır. Ver gazı, ver ver ver. At üçe. Cevizli Kavşağı ışıkları.
Ay eskiden burası kavşaktı, sonradan ışık yaptılar. Orta şeride yerleşiyoruz. Burada ne yapıyoruz? Işıklardayız. Aracı boşa alalım. Ayağım frende, debriyajı bıraktım. Bekleme metodu. Bekleyeceğiz şimdi. Yeşil ışık yanınca tekrardan kalkışımıza başlayacağız. Yandı ışık. Bastım debriyaj. Bir. Debriyajı yavaş kaldıralım kalkışlarda. İstopa meyil vermeyelim. Bakıyoruz şimdi öndeki araçlar ne yapıyor. Evet. Işıklarda da olsak sağa solu bir kolaçan edelim. Yayalar geçebiliyor. Yanlış hareketler yapabiliyorlar. Ada dönüşüne yaklaştık. Öncesinde ne yapacağız? Evet. Sinyalimizi verdik. Muhakkak muhakkak aracınızın vitesini düşürün. Birinci vitesi alın kasiste. Şurada bir kasis var. Birinci vitesi alın. Ada dönüşünüzü öyle yapın. İki ile de dönüş yapılır. Sorun yok. Ama burada bir kontrolleri sağlamamız lazım. Adanın içindekine yol vereceğiz. Peşine takılabilirsin. Motorluya yol verme, o sonradan girdi. Kontrol ediyoruz gene yolu, sağa solu. Kontrol etmeden dönüşümüzü tamamlamıyoruz. Sağ tarafa tekrardan kontrol ediyoruz. Evet, geçiş yapalım. Dardan döneceğiz. Küçük bir kavşak bu. Direkt sol şeride geçiş yapıyoruz. İki şeritli bir yol burası. Orta şeritte ilerleyeceğiz. Yine bir kırmızı ışık yanıyor. Sakince aracı boşa attık. Ayak frende, debriyaj boşta. Evet. Sınav süremiz kırk dakika. kırk dakikanın içinde paralel park, L park, yirmi beş metre, U park, yokuş kalkış, bütün hepsini iki adadan, iki kavşak dönüşünden sorumlusunuz. Aracı başlangıç noktasına getirdiğinizde mezunsunuz.
Trafiği tehlikeye atmayacağız. Güvenli sürüş sağlayacağız. Kurallara uygun sürüşümüzü tamamladıktan sonra başlangıç noktasına aracı getirirseniz mezunsunuz. Bizim ilk yapacağımız işlem paralel park. Sinyalimizi verdik. Ayna kontrollerini sağlıyoruz. Uygun zamanda sağ şeride yöneliyoruz. Önümüzdeki araca bakıyoruz. Onun peşine takılıyoruz. Işıkları kontrol ediyoruz. Yeşil yanıyor. Bizde de eğitim aracı biraz fazla kuyruk oluşmuş. Birazdan parkımızı yapacağız. Sinyalimizi verdik yine. Sinyalsiz asla ve asla paralel park alanına geçiş yapmayın. Sinyallerinizi vermediğiniz anda tek sinyal kalma sebebi. Şimdi bakalım, burada bir bekliyoruz. Öndeki araç kaç numaraya girecek? Aracı boşa attık. Evet, el freni çektik. Bekleyelim. Uygun park alanına geçiş yapacağız. Sinyalimiz düşebilir. Direksiyon hamlesinde direksiyon sinyal düşebiliyor. O yüzden tekrar tekrar her düştüğünde sinyalinizi verin. Görsünler sinyal verdiğinizi.
Şimdi dört numara çıkış yaptı. Bak bu pozisyonda sol sinyal vereceğim. Ver sol sinyalini. Ayna kontrolünü yaptın. Freni bırak. Evet. Gel şimdi. Ez debriyajı hemen. Aynanı bu araçtan kurtardıktan sonra sağa doğru kır. Evet. Park alanına yanaşıyoruz. Sol yap şimdi. Evet. Aracın burnu karşıyı gördü. Düzelt direksiyonunu. Şimdi hizanı al. Sinyalini tekrardan ver. Kelebek camda gördük. Tam sağa kırdık. Hem de anlatalım bu olayı. Sol aynadayız. Sol aynadan ikinci dubayı göreceğiz. dört numaralı, yani dört numaralı alana girdiğimiz için dört numaralı, numaralı dubayı göreceğiz. Gözüküyor mu? Şuradan bakalım. Evet, tekerimizi düzelttik. Şimdi sağ aynadayız. Burayı kurtarıyoruz. Tam solla alana giriş yapıyoruz. Alt aynamıza dikkat edelim. Arkadaki dubaya dikkat edelim. Sarıya değiyor mu, değmiyor mu? Ona bakalım. Yavaş kontrollü. Gayet güzel oldu. Şuradan bakıyoruz. Paralelliği yakaladık. Aracın burnu tam karşıyı gördü. Parkımız bittiğini belirtiyor adayımız. Dışarıdan onay aldıktan sonra çıkış hareketlerine geçiyoruz. Tekte girdiğimiz için tekte çıkarız. Ayna kontrollerini sağlayacağız. Bekleyelim, şimdi eğitim aracı geldi. Burada araca binmiyoruz artık. U-Park geldiği için U-Park'ta duralım burada bir. Aracın burnu karşıyı gördü, duralım. Diğer park alanlarına girmiyoruz. Girmeden duruş yapacağız. Ondan sonra sinyalini ver. Sol sinyal, sol vereceksin. Şimdi önümüz dolu olduğu için U-Park'a gitmemiz gerekiyor. Tam sola kırdın. Araç kontrollerini yaptın. Evet, orta şeritten ortaya bir yarım bir tam, hemen sağ, sağda kır. Evet, yavaş yavaş, çok hızlanma. Şimdi burada U parkımız var. U parka geçiş yapacağız. Çok yanaşmayın. Aracın burnu karşıyı gördü. Sinyalimizi de verdik. Bekle şimdi burada. Şuradan bir hizamızı alacağız. Önde duba var. Hizamızı aldık. Sinyalimiz sağda. Şimdi o çıktı. Evet. Birinci vitese atacağız.
Yavaş yavaş alanın içine gireceğiz. Burada yapmamız gereken nedir? Aracın burun kısmı tam karşıyı görene kadar ilerleyeceğiz. Aracın burun kısmı tam karşıyı gördü. Bir buçuk yaptık. Orta dubalarla işimiz. Orta duba tam sol. Üç tane dubamız var. Şu üçgenin içine giriyoruz. Orta duba yine gene. Aynamızı kurtardık. İleriye gittik. Geri vitese takacağız. Tam sağa kırdık. Aracın burun kısmını buradan uzaklaştırıyoruz. Gene orta dubalarla işimiz. Durduk. Orta dubadan aynamızı kurtardık. Tam sol ile alandan çıkış yapacağız. Burada üç hareket hakkımız var. Dördüncü hareket bulunmuyor arkadaşlar. O yüzden hizalarınızı düzgün alın. Sağa sola çarpmadan alandan çıkışımızı gerçekleştireceğiz. Çıkışta sağ sinyal. Buradaki kaldırımdan kurtardıktan sonra aracımızı dardan döneceğiz. Şimdi sol sinyal verdik. Sol şeride geçelim. Yolumuzu planlayarak gideceğiz. Alanlara gelmeden önce e, bir yavaşlayın, sinyalinizi verin. Alanın dibinden hemen park yapacağım diye uğraşmayın. Öncesinde sinyalinizi verin. Bakın şimdi yirmi beş metre geri manevra alanına gidiyoruz. Önümüz dolu. Sinyalimizi verdik. Alanlara yakınlaşmadan önce hemen yönünüzü tayin edin. Trafik sizi sıkıştırınca alanlara geçiş yapamıyorsunuz. O zaman da zorluk yaşıyor. Şimdi burada önümüzde belediye otobüsü durdu. Yolcusunu indirecek. İndirdi. Ona yol verdik. Yayaya da yol vereceğiz. Evet. yirmi beş metremizi yapacağız. Sinyalimiz sağda. Muhakkak muhakkak alanlara girerken yavaşlayın. Birinci vitesi alın. Bu çıkış yapıyor. Bak sol sinyalini verdi öndeki araç. Gidiyor. İşlemi bitti. Evet, sinyalimiz sağda. Bir alanlara girerken kısa bir düşünün. Burada ne yapmam gerekiyor diye bir kendinize düşünme payı bırakın. Ortalı bir şekilde girin. Direkle geri gitme alanı başlangıcı. Şurada da bir direğimiz var. Buraya ortalı yerleştirin aracınızı. Durduk. Şimdi üst aynadan bakıyoruz. Paralel bir şekilde geri geri geleceğiz. Sinyalimiz hala sağda. Yavaş, kontrollü, aracı hızlandırmayın. Kavrama noktasında kontrollü.
Bir şekilde gelin. Eğer aracınız e, sadece burada vites değişikliği yapamıyorsunuz. Direksiyona yön verebiliyorsunuz. Minik sağ, minik sol yapıp kurtarın aracınızı. Durdun. Yavaş gelirseniz onu kurtarırsınız zaten. Burada sıkıntı yaşadığınız şey debriyajı çok kaldırmak. Debriyajı çok kaldırmıyorsunuz. Sol sinyal verdik. Alandan çıkacağız. Ortalı bir şekilde çıkış yapacağız. yirmi beş metreden sonra L parkımız geliyor. L park için hazırlıklarımızı yapacağız. Sağ sinyalimizi verdik. Biraz sağlı yanaşıyoruz. Çok da fazla değil. Kaldırımın üstüne çıkma. Evet. Buradan. Alan içerisindeki çıkacak. Alanı şöyle bir gözlemleyelim. L park, L park alanı. doksan derecelik açıyla L parkımızı tamamlayacağız. Kaldırıma bir tık yakın yanaşın. Sol tarafa yanaşmayın arkadaşlar. Buradan hizamızı alacağız. Geri L manevra direğimiz. Durduk. Hizamızı aldık. Sinyalimiz sağda, vitesimiz geride. Yavaş yavaş kontrollü, debriyajın hareket geldiği noktada yavaş yavaş kontrollü geliyoruz. Gireceğimiz alanı üst aynadan görüyoruz. Aracın burun kısmına yöneliyoruz. Hizanızı doğru aldıysanız sıkıntı oluşmaz. Bir buçuk yaptık. Evet. Yavaş yavaş kontrollü. Dubayla aynamızı eşitledik. Paralelliği yakalamış olduk. Şu üst aynadan göstereyim. Bu taraftan da sağa sola çarpmadan alana girdik. Sağa sola çarpmadan çıkışımızı yapacağız. Burada da çıkışta sınırsız hakkınız var arkadaşlar. Dardan dön. Evet. Şuradan kaldırıma çarpmayacağız. Bir buçukla tekerimizi düzelttik. Tekrar sol sinyal verip sol şeride geçebiliriz. Uygun. Sinyalimiz, işimiz bitince sinyalimizi kapatacağız. Bundan sonraki istasyonumuz yokuş kalkış. Yokuş kalkışa ilerliyoruz. Poyraz, hep ben konuşuyorum. Böyle de olmuyor.
Odaklanmışım ya hocam.
Odakla tabii, odakla. Odaklan, yanlış yapma kaldın derim hemen. Şimdi evet, yokuş kalkışa öncesi sinyalimizi verdik tekrardan. Araç kontrollerini sağlayıp şerit değişikliği yaptık. Şerit değişikliği yaparken de muhakkak muhakkak sinyal veriyoruz. Bir kere durup kalkıp gideceğiz sinyalde. Yolun durumuna göre önünde eğer eğitim araçları varsa e, bekleyeceğiz onların çıkmasını. Çıktıktan sonra aracı tamamen durduracağız burada. Eğimli yol kalkış alanı. Şimdi aracı boşa at. Önce bir boşa at. Tamamen aracı dursun aracın. Ondan sonra araç içi kontrollerinizi yaptıktan sonra e, kalkış yapın. Şimdi birinci vitese at. Sol sinyal, muhakkak sol sinyal. Bak burada sinyal vermediniz kalma sebebidir ona göre. Şimdi kavrama noktasını bulacağız. Direksiyonunuz bir titresin. Kavrama noktasında freni bırakıyoruz. Aracınız arkaya kaymaz. Eğer ki kavrama noktasını bulduysanız aracınız kaymaz. Ama hafif bir kaydı, paniğe kapılmayın. Tekrar bir dur. Hemen debriyaj, fren pedallarınıza müdahale edin. Aracınızı bir durdurun. Aracınız istop da etmiş olabilir. Sıkıntı değil. İki istop hakkınız var. Onda da aracınızı durdurun. Ee, aracın kaymasına müsaade etmeyin. Durdurduktan sonra kalkışınızı te- tekrardan bir derin nefes alın. Ondan sonra hadi kalkışımızı yapalım. Direksiyonun titresin. Titredi. Aracın kaymaz. Freni bırak, debriyajı sabitle. Gazın sesini duyduktan sonra araç kontrollerini yapalım. Şu an uygun değil. Evet. Evet. Ortadan geçebiliriz mesela. Çok sol yapma. Evet. Orta şeritten. Gayet güzel. Şimdi sol şeride at kendini. Önümüz de doluydu çünkü. Ona da dikkat edin. Aynalarınızı falan çarptırmayın yandaki park halindeki araçlara. İkinci vitesi aldık. Yaya varsa yayaya muhakkak yol veriyoruz. Yayaya yol vermediniz, o da kalma sebebidir. Sakince debriyaj, fren, durun. Tekrardan yokuş, şey, yokuş kalkış gibi, burası biraz meyilli olduğu için aynı şekilde aracınızı kaldırın. Bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Deniz Yıldızları kavşağına kadar gideceğiz. Eğer ki süre yetmezse eee, başkan buradan U dönüşü yapalım diyebilir. Ama süreniz varsa süreyi kontrol ediyorlar. Süreniz varsa muhakkak muhakkak iki kavşak görürsünüz arkadaşlar. Burada da tekrar ışığımız var. Sağa dönecekler sağa yanaşır, sola dönecekler cebe girer. Sinyalimizi veririz. Biz karşıya geçeceğimiz için orta şeritten devam ediyoruz. Işık yanıyor. Yeşil bizim için. Sağ taraftan katılım sağlayan araçlara da yol vereceğiz. Önümüzü geniş ekran gibi düşüneceğiz. Sağdan katılım sağlayan, soldan katılım sağlayan araçlara bir müsaade edeceğiz. Aya- gerekirse ayağımızı gazdan çekeceğiz. Gerekirse minik fren dokunacağız. Gerekirse debriyaj fren. Tekrar burada bir yol ayrımı var. Bakacağız. Yol hakkı bizim ama gene de kontrollü geçiş yapacağız. Duralım şimdi burada. Devam. Hocamız bekledi. Okey hocam. Okey. <laughs> Hızlandır aracı. Aracı yavaş kullanmak da kalma sebebidir. Onu da söyleyelim aklımıza geldikçe. Yani yirmi kilometre hızla bu yolu bitiremezsiniz. Parklarınız var, e, ada dönüşleri var, trafiğin yoğunluğu var. Bunların hepsini hesaba katacaksınız. O, ortalama otuz beş kilometre hızla parkurunuzu tamamlamış olacaksınız. Ada dönüşüne geçtik. Sinyalimizi verdik. Aracınızı muhakkak muhakkak yavaşlatın. Araç kontrollerini sağlayacağız. Sol tarafa bir baktık. Ada içindekinin yol hakkı, ona yol verdik. Geldik şurada bir bekleme yapalım ortada. Sağ tarafı kontrol ettik. Yol uygun. Adanın etrafından dar bir şekilde dönüşümüzü tamamlayacağız. Şimdi ne yapacağız? Tekrar sağ tarafı kontrol edeceğiz. Kontrollerimizi sağladık. Yolun durumuna göre direksiyonunuza yön vererek adanın etrafında döneceksiniz. Yokuş aşağı inerken fren kontrolünde olun. Abartı bir gaz vermeyin. Şimdi minik fren yaptık. Yayamız var, geçiyor. Tekrar gaza geçebiliriz. Yol birleşim yeri burası. Şimdi burada ne yapacağız? Buradaki kasis biraz yüksek bir kasis. Debriyaj, fren, birinci vites. Yavaşladık. Sağımızı solumuzu kontrol ettik. Geçişimizi tamamlayacağız. Hızlandık. Bastık. Debriyaj iki. Bıraktık. Tekrar ışıklara geliyoruz. Kendimize göre bir yol tayin ediyoruz. Biz karşıya geçeceğimiz için orta şeride yerleşiyoruz. Sağa da yerleşebilirsiniz. Sorun yok. Ama sağa geçerseniz, sağa geçsen sinyalini ver önce. Araç kontrolünü yap, onu da gösterelim. Sağdan geçelim. Şimdi burada bekleyeceğiz. Yeşil ışık yandığı zaman düz ilerleyeceğiz. Ama muhakkak muhakkak sağ şeritte olduğumuz için sol sinyal verip araç kontrolünü yapıp sol, sola geçeceğiz. Ona dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sinyal vermeden sola ya da sağa geçiş yapmayacağız. Yansın ışık. Ha, sen şimdi sinyal verip sol şeride geçeceksin. Yani onu anlatıyorum. <laughs> Ha, düz gideceksin önce. Çünkü ne olacak? Bu taraf dolu olacak. Sol şerit, oraya araçlar da gelecek. Şimdi birikirler. Işıklarda bekleme metodu. Bak mesela birikti. Geldi araç. Bize yanmadı yalnız. Dikkat edin bak, sol, sol tarafın ışığıyla hareket etmeyin. Çalan kornalara aldırış etmeyin. Kendi yolunuza bakın. Önce bir bakın, sana mı yandı ışık? Sol tarafa mı yandı? Onu kontrol edin. Panik halinde olmayın. Paniğe geçiyorsunuz hemen, korna çalındı, bana çalındı diye. Size çalınmıyor kornalar. Üzerinize alınmayın.
Buna da dikkat edin. Yeşil yandı biz için, bizim için. Birinci vitesi aldık. Şimdi ilerliyoruz. Bir hızlandıralım aracı. Sağda kalacağız gene. Aracımızı kaydırmayacağız. Hemen kaydırıyor bazı arkadaşlar. Sinyalimizi verelim. Araç kontrollerini sağladıktan sonra uygundur, geçelim. Şimdi parkurumuz bitmek üzere. Sinyalimizi işimiz bitince kapatacağız. Sağlam kafeye gelirsek mezun olacağız. Şimdi sen geçici mezun olacaksın. Senin <laughs> sınav günü bu şekilde olursa mükemmel, gayet güzel, gayet başarılı bir test sürüşü oldu. Bu da, bu da test sürüşü oldu. Sınav turu. Sabah saati olduğu için biraz trafik. Bugün sakin. Normalde bu kadar sakin olmuyor. Neyse, sakin sakin turumuzu tamamlamış olduk. Yandaki araca bakıyoruz. Önümüze müdahale ediyor mu? Fren kontrolünde iniyoruz. Yokuş aşağı. Aracı çok fazla hoplatmıyoruz. Bayağı bir yavaşlatmanız gerekiyor burada. Gayet güzel oldu. Buradaki aracı da bir bakıyoruz. Ne yapıyor? Bize yol verdi. Zaten yol verme zorunluluğu var ama bazen de yol vermiyorlar. Hızlı davranıyorlar. Burada mesela sağlam kafenin önüne geldik. Ne yapacağız? Uygun yere önce sinyalimizi vereceğiz. Aracımızı bir yavaşlatacağız. Buraya sağ tarafa park yapacağız. Burada müsait olan bir yer var mı? Bakıyoruz, bakıyoruz. Kolaçan ettik. Yaya geçidine park yapmıyoruz. Debriyaj fren bir dur. Bu araç gelmiş buraya. Dikine girsen bekle diyor. Sağa kırdın direksiyonunu. Şu araçtan kendini kurtardıktan sonra tam sağa kır. Sağda değil mi? Ha. Şimdi bu ara, ile, ilerle birazcık. İleriye doğru götür aracı. Çıkacağını söyledi arkadaş. Şuradan bir kontrol ediyoruz. Araca vuruyor muyuz, vurmuyor muyuz? Durdun. Şimdi tam sol yap. Arkadaş geri geri gelme. Kaydırma arabanı. Aç direksiyonu biraz. Evet, biraz sağlı yanaş. Kaldırıma da vurmuyoruz arkadaşlar. Burada kaldırıma vurursanız dahi sınavınız sonlanır. Ona göre ona dikkat ediyoruz. Çok dibine kadar girmeyin kaldırımın. Sağlıklı bir şekilde duruşunuzu yapın. Aracı boşa aldık. El frenini çektik. Start stop. Evet. Bastık debriyaj biri aldık. Aracımız kaymasın. Bas debriyaj biri al. biri al. Evet, bırak şimdi. Gayet güzel oldu. Başarılı bir sınav turu oldu. Tebrik ediyoruz adayımızı.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bak göstereyim seni de böyle.